Bugün Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılını kutladık. Neler söylemek istersiniz? Hislerinizi alabilir miyiz?
Atam, atam sen kalk da ben yatam. Efendim ne güzel, herkes hoş, herkes mutlu, herkeste bir heyecan var, herkes özgür.
Balıkçı Kenan tesislerinde de bugün yine bir coşku vardı.
Çalışanlarımızla, ekibimizle, elemanlarımızla mutlu bir gün geçiriyoruz. Heyecanımızın üstüne heyecan katıyoruz. yüzüncü yılına az bir zaman kaldı. Her yıl geleneksel olarak kutluyoruz. Huzurluyuz, gururluyuz, koşuyoruz. Nice yüzyıllara heyecanımız, gururumuz, coşkumuz gördüğünüz gibi devam ediyor. Türk halkı mutlu, biz daha mutlu. Çok teşekkür ederim.